diyor ki her gün okuduğumuz yüz salavatı peygamber efendimizin ruhu şeriflerine hediye etmemize gerek var mı? Yüz salavat okuyormuş her gün. Efendim ee, oradan haberdar olur. Ama ayrıca hediye edince yine peygamber efendimize on sana bütün peygamberlere İslam alimleri evliyken kendi geçmişlere de ayrıca hediye edebilir. Onda mahsur yok hocam bir sorunuz daha var. Kısaca onda e, cennette olan biri, dünyada hiç görüp tanımadığı biriyle tanışıp arkadaş olabilir mi? Yani mesela hiç tanımadığım teyzelerim, dayılarım, amcalarım var diyor. Veya veya sizleri diyor tanıdık diyor. E, görüşmedik ama diyor. O cennette tek görüşme imkanımız var mı? Var var merak etme. Orada uçan köşler var. İstediğin yere gidebilirsin onunla merak etme. Ee, yalnız e, mesela küslük anlatılırken dünyada böyle barışın diyorlar eğer küs kalırsan ve o şekilde de ölürsen ya senin harç siliyorlar onu biliyor musun? Hmm. Hafızandan siliniyor hatırlamıyorsun. Mesela diyelim ki e, kendi ceddinden e, Allah saklasın da cehenneme gidenler var. E cennette onları hatırlasan üzüleceksin. Sen hard diskinden siliyorlar. Böyle bir kimse yani senin nesebinden, senin çevrenden, senin arkadaşlarından onları siliyorlar. Hatırlamıyorsun. Hatırlarsan eyvah diyecek şimdi o cehennemde, üzülecek. Cennette üzüntü yok. Ee, kırgın değilse, ondan sonra o da cennete gittiyse, cennete gittiyse hatırına gelir. Hatırına gelir. Görüşürüz. Ya, görüşürüz. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden doğru. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.